Doğru tabii. Çünkü çocuk annesini baba, babasını anne zannediyor.
Hani bu sana niye bu kadar garip geliyor? Yani her evin bir düzeni vardır. Ayrıca sana ne? Bu arada bu benim çok hoşuma gitti.
Gitmesine şaşırmadım.
Akşam akşam siz de rahatsız ettim, kusura bakmayın ya.
Yok be abi, ne rahatsızlığı, ne olacak? Biz de Meto'yla dertleşiyorduk zaten.
İyi bari.
Bir şey içer misin?
Vallahi içerim. Siz ne içiyorsunuz?
Bu Meto'nun özel soğuk çayından içiyoruz.
Vallahi ben de içerim o zaman avuç.
Tamam. Aa, Meto'cum o zaman hazır ayaktasın. Tolga abiye bir tane alalım mı?
Ee, tabii.
Sağ ol kardeşim.
Tabii tabii. Hemen.
Ee abi nasıl gidiyor hayat?
Nasıl gitsin avuç ya? Yani böyle iç güveysinden hallice.
Ha.
Hop, al bakalım abi. Afiyet olsun.
Aman aman aman. Ya
Hop hop abi ya yavaş.
Yok ya ne olacak bir bardaktan ya. Ama bitti bu, ben bir bardak daha alayım.
Aa abi o zaman hazır ayaktasın. Bir tane de ben alayım mı?
Vereyim avuçum.
Sağ ol.
Ben ikisini birden idare ederim beyler. Siz elinizi kapatın. Kapat kapat. Bak şimdi Şükrü'nün elindeyim. Devam edin.
Olur mu öyle şey Hüseyin?
Hakemlik yapma Yakup, çay yap.
Boyun bozulur.
Bozulmaz Neco. Biz kazanacaktık zaten.
Ya böyle oyun mu olur Hüseyin abi? Dur kalk, dur kalk. Neco abi haklı.
Sana ne oluyor Yiğido? Sana ne oluyor? Sen niye karışıyorsun? Yarın kaldığımız yerden devam ederiz Emeko.
Bu oyun biter.
Bitmez kardeşim.
Biter.
Bitmez, adamı hasta etme.
Hüseyin abi sana hiç yakıştıramadım vallahi Hüseyin abi.
Hop hop ne bozuyorsun ya?
Oyun biter abi.
Yarın devam ederiz o zaman beyler.
Abi.
Tamam, yarın devam ederiz.
Tamam abi.
Kalkmana gerek yok. Hadi bakalım uzayın. Tek gördüğünüz gariban zannettiniz değil mi? Geçin yerinize.
Ya
Hadi. Adamı hasta etmeyin.
Kocişim, kocişim.
Al Hatice'm, sana avokado getirdim.
Ben dünyanın en şanslı anne adayıyım.
Asıl en şanslı baba adayı benim.
<laughs> Şükrücüğüm.
Hatice'm.
Ya Şükrü.
Hatice'm. <laughs> Bana müsaade Hatice'm. Kahveye gitmem lazım.
Hı, tamam.
Hadi bay bay.
Kadriye anne, avokadomuz da geldi.
Ben yemem.
Ben yerim.
Aferin sana. Ya aferin kızıma, görüyor musun Fikri?
Bravo Merveciğim. Bayıldım fikrine.
Yani reklamcı babanın kızı da işte böyle oluyor yani. Ya bu parlak fikirler yani benim genlerimden ona geçmiş vaziyette. Seninle gurur duyuyorum ben. Bir tane.
Yalnız herkesin rolünü iyi oynaması lazım. Biri bile kötü oynarsa bayağı anlaşılır yani.
Yok merak etme sen. Ben herkesi organize edeceğim. Biraz büyük bir organizasyon ama halledeceğim.
E bize de o yakışır Gönül.
Yani Haluk'a yapacağımız şaka büyük bir organizasyon olmalı. Öyle ufak tefek şakalarla Haluk'u geçiştireceğimizi mi zannediyor sanki?
Hmm. Haluk'un yüzünü çok merak ediyorum. Yalnız bize bu şaka için iki gün gerekiyor. Öyle hemen yaparsak anlar misilleme yaptığımızı.
Doğru. Şey yaparız o zaman Gönül. Ee, önce birinci planı devreye sokarız. Hı. Tamam mı? Şöyle Haluk'u bir hazırlayalım. Ee, ondan sonra ikinci gün tam böyle demir tavındayken böyle pat diye patlatırız. Nasıl?
Çok korkacak, çok.
Ha?
Bak gör nasıl korkacak.
Ya öyle de demeyin ya. Kıyamam Haluk amcama.
E bize kıydı ama o.
Ya zaten fazla uzatmayın sen öyle her şey yaparız yani.
Ben hiç söz veremiyorum.
Uyudu aşkım.
Sağ ol aşkım.
Rica ederim aşkım.
Hmm. Ne güzel anlaşıyorsunuz.
Aa, Mert benim ruh ikizim.
Ne güzel. Hüseyin de benim ruh öküzüm.
Şey, bebek.
Sorry.
Aslında Mert'le bu kadar iyi anlaşmamızın sebebi sadece ruh ikizi olmamız değil tabii ki.
E ya ne?
Söyleyeyim mi? Biz bir ilişki sözleşmesi yaptık.
Aa,
Evet. O da bizim ilişkimizin kalitesini yükseltiyor.
İlişki sözleşmesi mi?
Meltem sakın sakın bak bir de şimdi...
Evet, ilişki sözleşmesi. Mert'in fikriydi.
Evet.
Vallahi değil sözleşme, Mondros Ateşkes Anlaşması bile Hüseyin'le benim aramı düzeltemez Meltem Hanım. Ben bir çay koyayım, geleyim. Afiyet olsun. Sağ ol.
Sadece arkadaşız dedi ya.
Aa bak o olmamış. Neyse canım, sana kız mı yok abi?
Evet abi. Yani senin sevgini hak edecek bir kız muhakkak karşına çıkacaktır.
Bence de.
Yok arkadaş. Çıkmasın. Karşıma kızımız çıkmasın. Yok. Ya kusura bakmayın ha. Sizi de böyle akşam akşam derdimle boğdum resmen ya.
Aman yok, yok canım, dediğin şeye bak abi. Hepimiz dertli değil miyiz bu hayatta? Bak mesela bana, ben iş yerinde işkence görüyorum. Meto'nun işkence görecek bir işi bile yok.
Yok abi. Aylardır işim yok benim.
Yapma ya.
Ya.
Hı. Meto, hazır ayaktasın ya. Abi bir kokoreç mi söylesen ya?
Oo.
Bunlar kesmedi sanki.
Vallahi Meto be. Ne güzel olur be.
Yeriz değil mi?
Yemez miyiz ya?
Heh.
Ama ben ödeyeceğim ha avuç.
Olur mu canım? Sen misafirsin.
Ya Misafirliği mi var ya?
Lütfen. Hayır, olmaz öyle şey.
Dertleşmeye geldik.
Tamam da misafirsin diyoruz. Hesap mı ödeteceğiz sana?
Tamam, borcum olsun.
Tamam, borcun olsun peki.
Boşuna geldin Şükrü. Senin yüzünden oyun bozuldu.
Ne yapayım abi? Hatice'min canı avokado çekmiş. Gidip almayayım mı? İyi bir baba olmayayım mı?
Adamı hasta etme Şükrü.
Beyler, şu masanın hesabını alalım bari. Masayı o kadar donattık.
Bize sen hesap al Yakup.
Eyvallah. Hüseyin, şu masanın hesabını alayım.
Hangi masanın?
E biraz önce oyun oynadınız ya oğlum.
Hangi oyunu? Biz oyun oyun oynadık mı? Sen hatırlıyor musun öyle bir şey?
Ben bir şey hatırlamıyorum abi. Bu hamilelik süreci bende çok büyük etki yarattı. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Gidin gidin.
Hayırlı işler.
Gidin götüreceğim sizi ama.
Ay çok iyi fikir bu. Evet. Mutlu bir ilişki için ben beklentilerimi yazıyorum. Kurallarımı yazıyorum.
E ben de yazıyorum tabii ki.
Senin ne yazdığın belli. Akşam eve bez alınacak.
Haluk.
Seninki de bellidir. Haftada bir kez çocuk yıkanacak, alışveriş aksatılmayacak.
Haluk şaka yapıyor.
Şaka falan yapmıyorum, gayet ciddiyim.
Yok tabii ki öyle şeyler yazmıyoruz.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.